Ferrari SUV mu yapar dedik, şöyle mi dedik, böyle mi dedik. Bu adamlar gerçekten bunu da yaptılar arkadaşlar. İşte V12 motora sahip Ferrari.
Evet arkadaşlar, bugün 725 beygirlik V12 bir Ferrari'nin içerisindeyiz.
Oh.
Modeli tahmin etmenizi istemeyeceğim ama ekrandan göstermeni istiyorum.
Burada böyle gördüğünüz gibi böyle spor koltukları var arkadaşlar ve burada şoför için, pardon yolcu için burada küçük bir ekran mevcut. Ortası bu şekilde.
Arabayı ortadan simetrisini göstermeni istiyorum sadece.
Bakın.
Ben bu kadar güzel bir simetri görmedim.
Ve Ferrari gerçekten bunu yaptı arkadaşlar. İlk çıktığında çok eleştirmiştik.
Gerçekten yaptım.
Bakın arka koltuklara da bakarsanız 4 kişilik bir şey ve kapılar terse doğru açılıyor gördüğünüz gibi.
Ama kapıların tersten açılması.
Bakın.
Anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi tersten açılan bir kaputla İçeride de söylediğimiz gibi 625 beygirlik V12 bir motora sahip. Önde olarak görebilirsiniz ama bu motor kesinlikle önde değil.
Aslında biraz ortasında, aynen ortasında konumlandırılmış.
Arabanın ortasına yerleştirilmiş motor.
Çok geride.
Yanlış anlamadıysam Ferrari'nin ürettiği 292.909. motor. Anladığım kadarıyla bu şekilde.
Görüyorsunuz. İnanılmaz bir otomobil. İnanılmaz bir mühendislik. Gerçekten apayrı bir seviye. Başka hiçbir şey demiyorum.